Evet dostlar, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir balık avı videosuyla yine karşınızdayız. Diyeceksiniz ki yahu arabadasın. Evet. Suat Kaptan'la ne yapıyoruz? Derine gidiyoruz dostlar. Aylar sonra bir balığa çıkacağız. Malum sebeplerden. Şimdi Suat Kaptan da bayağı disiplinli bir insan. Şu an saat dört buçuk, beşe yirmi var. Poğaça aradım, bulamadım. Artık ekmek aldık, ne yapalım? Yavaş yavaş ilerliyoruz dostlar. Limana doğru gidiyorum şu an. Yat limanına gidiyorum. Konyaaltı'ndan çıkmayacağız. Suat Kaptan'a ne yapacağız? Misafir olacağız. İzlemeye devam dostlar. Evet, meşhur yat limanımıza geldik. Yollarımız tabii bizim biraz tuhaf. Suat Kaptan beni bekliyor dostlar. Şöyle yavaş yavaş iniyoruz. Evet, deniz gözüktü. Otoparkımıza girelim. Sonra da teknemize binelim. Evet dostlar, Suat Kaptanımın yanına geldim. Prensip sahibi bir kaptanımız, Akdeniz'in en iyilerinden birisi.
Eyvallah.
Yılların kaptanı, furnomuz hazır. Hazır da olsa nereye gidiyoruz? Derine gidiyoruz. Ama bu jig atmayacağımız anlamına gelmiyor değil mi kaptanım?
Aynen.
Canımsın. Yat limanından açıldık. Kaptanımın teknesi yat limanında. Dostlar bakalım, biraz geç kaldık. Suat kaptanım kızdı bana. Erhan dedi, deniz dedi sefalet kaldırmaz dedi. Olsun, çaylarımızı demledik. Yola devam. Kaptanım daha güncelleyeceğiz değil mi furnoyu da?
O, o iş sana bakıyor.
Ha, ha.
Uzman sensin.
Nasip olursa bir de güncelleyeceğiz. Bakalım, bereketli olsun kaptanım.
Allah razı olsun. Selametle inşallah.
Cümlemize selametle.
Erhan buradan bir mercan alırız.
Alır mıyız diyorsun kaptanım?
Alırız inşallah.
Hadi rast gelsin. Kaç metredeyiz kaptanım?
yüz elli oldu şu anda.
yüz elli yüz altmış, evet. Löngözdeyiz yani değil mi?
Yöndür değil mi? Poyraz açacak bunu. Yıldız Poyraz.
Bir deneyelim bakalım.
yüz elli bir metre oldu.
Heh, makinelerimiz de hazır. Hadi bakalım. Şu an bir kafa atma olayı var. yüz altmış metredeyiz. Suat kaptanım bir şeyler aldı. Hadi hayırlısı bakalım. Tutarsak gösteririz dostlar. Tutmazsak göstermeyiz artık. İdare edin. İzlemeye devam. Kaptanım iki istavritten bir tane mi geldi?
Bir tane geldi.
Canımız sağ olsun. Günün ilk balığı. Hadi bakalım. Devam.
İstavrite devam dostlar. yüz altmıştayız. Derinlere doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Evet dostlar, kırmızılara başladık yavaş yavaş. Suat abi durmuyor. Maşallah var. Tabii yılların kaptanı özel takımları yapmış. Balıkları aşağıdan <laughs> topluyor, alıyor.
Nasip be.
Nasip.
Üstadım.
Ah vallahi güzel güzel kırmızılar geldi. Yakında inşallah bunların büyükleri. İzlemeye devam dostlar. Vallahi bayağı bir çekiyor abi ya. Evet, ne öğrendik? Demek ki takımın da önemi büyük. Ben burada gördüğünüz gibi sap gibi bekliyorum. Suat Kaptan atıyor, başında bile durmuyor.
Estağfurullah.
Abi maşallah maşallah, hadi bakalım ya. İri bir mercan var sanki. Kesti mi? Yolda yarısını bıraktık mı?
Şiş patlamıştır ya.
Suat abi <laughs> yolda yarısı gitti herhalde. Aha bak ya, yine yine maşallah.
Belli bir metreden sonra şişiyor ya balık.
Ya şişiyor diyorsun. Kaçtayız abi?
Patlıyor. Şu anda yüz elli beş metredeyiz.
yüz elli beş metre.
Burada da altmış altı metre kaldı.
Oo. Vallahi güzel vuruyor. Vallahi güzel kafa atıyordu. Herhalde yolda bir birkaç tane boşalttı ama olsun. Kolyoz ama hakikaten palamuta doğru yaklaşmış bu arkadaş. <laughs> İzlemeye devam.
Hata veriyor mu gene?
Yok bak, ben autostop'u ayarlamamışım abi. Görüyor musun? O beş beş metre kala başlıyor benim kişi.
Hop. Bir tane istavrit geliyor.
Karıştı mı? Vallahi diyorsun abi. Vay maşallah.
Tamam dur.
Şu autostop yapalım da. İstavriti severim abi ben ya. Vallahi yeme geliyor abi bu. Suat abi. Merhaba canım. Ben senin amcan. Dostlar hakikaten artık kolyozlar palamuda dönmüş. Suat Kaptan devam. <laughs> Ben iki tane oldu anca. Kovayı doldurdu Suat Kaptan. Ben <laughs> ancak iki tane tuttum. İzlemeye devam dostlar. Abi bayağı büyükmüş. Maşallah ya Suat abi.
Evet.
Bereketli olsun abicim ya. Maşallah maşallah ya.
Eyvallah.
Vallahi Allah Allah <laughs> palamut olmuş harbiden ya.
Eyvallah.
İzlemeye devam dostlar.
Abi çok.
Baksanıza ya. Vay maşallah ya.
Dostlar bu arada enteresan bir şeyle karşılaştık. Suat abi gösterdi. Birinin çaparısı kalmış. Hayvan çaparıdan kurtulmuş. Yeşil çaparı var. Abi ufak gelmiş herhalde buna. O yine değil mi?
Çok çok ufak baksana.
Vallahi minicik ya. Hani bu ne yapalım? Anı da sizlerle <laughs> paylaşalım dedik. İzlemeye devam. Biz de balığa devam. Dostlar bu sefer de Suat abi yine kolyoz çok büyük. İki tane istavrit. Bir tane kolyoz aldı. Maşallah var Suat abi.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Rast gelsin abicim.
Allah razı olsun kardeşim.
Sağ olun abi.
Rastgele.
Rastgele. Evet dostlar, üç yüz on üç yüz yirmi metreden gelen iskorpit. Şu güzelliğe bakın ya. Nasıl olur tadı Suat abi?
Bunun çorbası başta güzel olur.
Çorbası mı güzel olur abi?
Ama tabii balıkların çorba olmayacağı için.
Ha, ufak diyorsun.
Aynen bunu tavada da gayet bir lezzetli olur yani.
Ha, göndersek de aşağı mümkün değil inmez diyorsun, dip balığı.
Dip balığı bu, evet, yaşamaz artık.
Ha.
Zor yani. Patlar.
Eline sağlık abi. Rast gelsin, ne diyeyim.
<laughs> Eyvallah, Allah razı olsun.
İzlemeye devam.
Balık geliyor.
Vallahi mı diyorsun?
Hı hı. İki tane hem de.
Vay vay vay. Suat abi.
İskorpit iki tane.
Allah Allah.
Al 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 al.
Maşallah. Evet dostlar. Bana da geldi bu arkadaşlardan.
Helal.
Vallahi en sonunda evet. Vay maşallah maşallah ya. Bayağı da büyükler ya Suat abi ya.
Maşallah büyük, evet.
Maşallah maşallah ya. Şu arkadaş mesela bayağı bir büyük ya. Hoş geldiniz. Evet. Dur oğlum. Vallahi bayağı iyi. Fena değil.
Çorba yapabilirsin belki bak.
Çorba mı diyorsun Suat Kaptanım?
Yani. Demin bir tane olmaz dedik ama gerisi geliyor.
Ha, gerisi geldi diyorsun. Çorbalık oldu diyorsun yani.
Bu tarifi de var bizde güzel. Terbiyeli.
Terbiyeli bir şekilde diyorsun.
Tabii.
Vallahi iki tane geldi ya. Maşallah ya. İzlemeye devam. Güzel insanlar, araya giriyorum ama bunu göstermek zorundayım. Bakın P altmış altı mucizesi. yüz seksen beş metredeyiz. Şurada göreceksiniz. Bir dakika. Ne yaptık? Kaydırdık herhalde. Biraz önce ne yaptım? yüz elli metreye kadar ben kurşunumu gördüm. Ah, şimdi gitti. Nazar değdi. O da ekrana elledim. Cruise almışım. Şuradan manuele geçelim. Bakın. Görüyor musunuz ya? Ben her zaman iddia ediyorum. Bu aletle P altmış altı hakikaten çok baba bir kombinasyon diyelim. Bakın yüz elli metreye kadar gain'i de açtım. T V G'yi indirdim. yüz elli metreye kadar kurşunumu gördüm. B kırk beş var bende. B kırk beşte bu görüntüyü alamadım. Hava düzgün ama tekrarlıyorum, yüz seksen beş metre P altmış altı için bir de high frekansta hakikaten mükemmel bir performans diyebilirim.
P altmış altı diyorum. Furno'yla P altmış altı diyorum. P altmış altı diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hakikaten çok başarılı. Suat Kaptan doymuyor ve durmuyor. Kaptanım dörtlü mü çektik?
Dörtlü.
Vallahi maşallahım var. Dörtlü geldi. Yani beşli takımın, altılı takımın herhalde dördünü doldurduk değil mi kaptanım?
Evet.
Maşallahım var ya. Kırmızılarımız geldi. Bu üçüncü kırmızı. Ona yolda bir saldırı mı olmuş acaba?
Yok ben şimdi ezdim onu.
Sen ezdin değil mi? Maşallahım var kaptanım.
<laughs> Diyecekler balıklar niye kıpırdamıyor? Derin suda olduğu için bayağı da çekmiyorduk.
He, ondan dolayı ölmüşler değil mi derin suda?
Ölmüş hayvanlar. Aynen.
Kaptanım vallahi maşallahım var.
Evet.
dört kiloya yakın balığımız var dostlar. Dediğim gibi Suat kaptanımız bizim prensipli bir kaptan. Saat on bir buçuk oldu diyor bana. Hadi diyor artık diyor yolumuzu alalım. Bu saatten sonra diyor balık yemez diyor.
Öğlen yemez.
Ha, öğlen yemez diyor. E, kaptanım yılların kaptanı. Biz ne yapacağız? Yavaş yavaş dostlar limana doğru yolumuzu alacağız. Şöyle bir etrafı göstereyim size. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz metre çalıştık. üç yüz elliye kadar gittik. Sardalya kullandık. Karides kullandık. Karidesler de gayet güzeldi. İşimizi gördü. Umarım beğenmişsinizdir dostlar. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bundan sonra ne yapıyoruz? Daha çok balığa çıkıyoruz ve balık avı videolarımızı Deneyen Adam Denizde kanalında da sizlere aktarıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Allah selamet versin.
Kaptanım teşekkürler. Bu arada bizi kaptanım misafir etti. Bakın onu unuttum.
Ee, ne demek Erhan?
Şu her şey için çok teşekkür ediyoruz. Kaptanım canımsın. Allah razı olsun.
Her zaman.
Artık kaptanım diyorum da abimiz oldu.
Eyvallah.
Suat abi. Abi kardeş gibiyiz. Kendisine de sonsuz teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.